Evet arkadaşlar, geldik üçgende alan konusuna. Önemli bir konu ve çoğunlukla da soru gelen bir konu. Ve direkt üçgenlerle ilişkili olmasa bile dörtgenlerin, çokgenlerin, çember dairenin içinde bizim çok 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 işimize yarayacak bir konu. Üçgende alan konusu. Arkadaşlar bir üçgenin alanını nasıl bulacağız? Önce ondan bahsedelim. Şimdi A B C bir üçgen. Üçgenin tabanı B C. Bu tabana ait yükseklikte H olmak üzere. Bir üçgenin alanını bulmak istiyorsanız alan A B C üçgeni eşittir taban yani B C ile yükseklik yani A H'ı çarpıp ikiye böleceksiniz. Yani A çarpı H bölü iki olacak üçgenin alanı. Tabanla o tabana ait yüksekliği çarpıp ikiye bölmeniz yeterli olacak. Tabii bu üçgende sadece bu taban, sadece bu yükseklik mi var? Hayır. Örneğin A C kenarına B dersem ve bu kenara ait yüksekliği de H bir ile gösterirsem aynı alan bu sefer de B çarpı H bir bölü ikiye eşit olacaktır. Dolayısıyla hangi tabanı alırsanız alın o tabanın uzunluğuyla o tabana ait yüksekliği çarpıp ikiye bölmeniz yeterli olacaktır üçgenin alanını bulmak için. Tabii üçgen sadece dar açılı üçgen olacak diye bir şart yok. Geniş açılı üçgenlerde de aynı formül geçerli. Üçgen geniş açıysa sadece ve sadece tabana ait yükseklik üçgenin içinde değil, üçgenin dışında olabilir. Bu yüzden eğer geniş açılı üçgende herhangi bir şekilde alan hesaplamak istiyorsanız tabanı biraz uzatıp tabana ait doğrultuya A noktasından dik indiğinizde yüksekliği bulabileceksiniz. Bu durumda üçgenin alanı gene taban A çarpı yükseklik H bölü iki olacaktır. Hatta bakın bir de şundan bahsedelim biz. Dik üçgen. Sonuçta A B C dik üçgen olduğunda zaten hipotenüs ayrı, dik kenarlar ayrı çıkacak karşıma. Arkadaşlar eğer üçgeniniz dik üçgense taban ve yükseklik direkt dik kenarlar alınabilir. Bunlar zaten birbirine diktir. Ben buraya A dersem, buraya B dersem dik üçgenin alanı A çarpı B bölü iki olur. Anlaştık? Taban çarpı yükseklik bölü iki demek zorundasınız. Peki hadi gelin şimdi örnek çözelim. Birinci soru.
A B C üçgeninde B C dört birim, A B altı birim, B C'nin uzantısına A'dan dik inilmiş üç birim. Burada bize A B'nin uzantısına C'den dik indiğimizde C E uzunluğunun kaç olduğunu soruyor. Ben buraya X diyorum en başta. X'i soruyor. Şimdi verilen A B C üçgeninin alanını bulmak istiyorsam taban çarpı yükseklik bölü iki diyeceğim. Dikkat! Eğer tabanı B C alırsam yükseklik A D olacak. Tabanı A B alırsam yükseklik C E olacak. Bu yüzden taban B C iken alanımız dört çarpı yükseklik üç bölü iki. Tabanı A B alırsam taban altı, yükseklik x bölü iki olacaktır. E, aynı üçgenin alanını iki farklı şekilde hesapladığım için bu alanlar birbirine eşit olmak zorundadır. Artık ben burada paydadaki ikileri sadeleştiririm. dört kere üç on iki eşittir altı x'ten her iki tarafı altıya böldüğümde x eşittir iki sonucunu elde etmiş olurum. Yani cevap ikiymiş. Geldim ikinci soruya. A B C üçgeninde A B kenarı üzerinde bir F noktasından A C'ye dik inmiş, E'de kesmiş, dört birim uzunluğundaymış. F'den B C'ye dik inmiş, D noktasında kesmiş, altı birim uzunluğundaymış. A C sekiz birim, B C on birim verilmiş. Alan A B C'yi soruyor. Şimdi bakın, elimde bir yükseklik var, bir taban var. Bir yükseklik var, bir taban var. Ama bu yükseklikler üçgenin yüksekliği değil. Bu yüzden ben A B C üçgenini parçalıyorum. Nasıl parçalıyorum? Madem F'den çizmiş bu diklikleri, F ile C noktasını birleştiriyorum. Artık yukarıda bir üçgen, aşağıda bir üçgen elde ettim. Yukarıdaki üçgende tabanı sekiz alırsam bu tabana ait yükseklik artık dört. Dolayısıyla bu üçgenin alanı sekiz çarpı dört bölü iki, o da otuz iki bölü ikiden on altı. Aşağıdaki üçgende ise, onu da şöyle kırmızıyla boyayalım. Aşağıdaki üçgende ise taban on, bu tabana ait yükseklik artık altı. Bu yüzden alan on çarpı altı bölü iki, yani altmış bölü ikiden otuz birim kare oldu. Yukarıda on altı birim kare, aşağıda otuz birim karelik iki üçgen olduğuna göre toplam alan kırk altı birim kare olacaktır. Parçalamanız yeterli. F noktasını C'ye birleştirdiğiniz anda iki farklı üçgen elde edersiniz. Bu iki üçgenin alanını ayrı ayrı hesaplayıp toplarsınız. Soru üç.
A B C üçgeninde A C beş, A H dikmesi inildikten sonra H C üç, B H yedi birim. Bu yüzden e, alan A B C üçgeni, daha doğrusu A B C üçgeninin alanı sorulursa bakın ne yapacağım. Bir kere A B C üçgenin alanını soruyor ya. Taban uzunluğumuz on ama bu tabana ait yüksekliği şu anda bilmiyorum. Ancak bu üç ve bu beşi gördüğüm anda şimşekler çakıyor. üç, dört, beş üçgeni aklıma geliyor. Buradan da A H'ın dört birim olduğu sonucuna ulaşıyorum. Artık her şey hazır. Üçgenin alanı taban yani B C on birim. Bu tabana ait yükseklik dört birim bölü iki. kırkı ikiye bölersem yirmi birim kare olacaktır. Ve gelelim dördüncü soruya. A B C bir üçgen, B C dört, B K dikmesini çizmiş üç birim uzunluğunda, A C dokuz, A H kaç birimdir diye soruyor. Ben buraya H diyorum. Şimdi elimde bir üçgen var. A B C üçgeni. Bu A B C üçgeninin tabanını dört alırsam yükseklik H, tabanını dokuz alırsam yükseklik üç. Taban ve yükseklikleri bildiğime göre alan bulabilirim. Ama hangi tabanı alırsam alayım A B C üçgenin alanı aynı olacak, değişmeyecek. Başlıyorum. Tabanı dört alırsam dört çarpı yüksekliğim H bölü iki alanı verecek. Tabanı dokuz alırsam bu dokuza ait yükseklik üç olduğu için dört çarpı pardon dokuz çarpı üç bölü iki bana alanı verecek. Artık bu alanlar birbirine eşit diyebilirim aynı üçgenden bahsettiğim için. Paydaları sadeleştirdim. dört H dokuz kere üç yirmi yedi. Buradan H yirmi yedi bölü dört birim olur. İşte bu kadar. Değerli arkadaşlarım, üçgenlerde alanlarla ilgili e, temel özellikleri bitirdik. Alanı nasıl hesaplayacağız, ne düşüneceğiz, nasıl parçalayacağız bunları bitirdik. Bir sonraki aşamada yani birazdan özel bazı alan bulma tekniklerinden bahsedeceğim. En sonda alanda üçgenin alanını farklı farklı parçalara ayırarak hesaplama noktasında bazı uygulamalarımız olacak ve böylece alanı bitireceğiz. Hadi devam edelim. Arkadaşlar şimdi bazı özel durumlarda alanı nasıl bulacağız? Bunun üstüne duracağız. Bu özel durumlar hani bizi üçgende taban neyse de yükseklik bulma korkusundan ya da yükseklik bulma durumundan kurtaracak. Bu formüllerle yükseklik olmadan da alan hesaplayabileceğiz bir. İkincisi, çember ile ilgili bazı özel durumları da işin içine katarak biraz daha farklı alan hesaplama teknikleri üzerinde duracağız. Özellikle işin içinde çember olan durumlarda çember ve daire konusunda bize müthiş bir kolaylık sağlayacak. Şimdi ilk durum şu.
Kenar uzunlukları ile alan bulma. Dikkat edin, biraz önce de dediğim gibi üçgenin kenarlarını biliyorsunuz ama yükseklikle ilgili hiçbir bilgiye sahip değilsiniz. O zaman alanı nasıl hesaplayacaksınız? Burada onun üzerinde duracağız. A B C üçgeninin kenar uzunlukları A B C olmak üzere. Üçgenin kenar uzunlukları toplamının yarısı, yani çevresinin yarısı ki biz buna yarı çevre diyoruz. U ile gösterilmek üzere A B C üçgeninin alanı kök içerisinde U çarpı U eksi A çarpı U eksi B çarpı U eksi C formülü ile hesaplanır. Bu formülü biliyorsanız yükseklik olmadan da alan hesaplayabilirsiniz. Peki bir örnek. Kenar uzunlukları beş, altı, yedi olan A B C üçgeninin alanı kaçtır demiş. Önce yarı çevreyi bulalım. beş, altı ve yediyi toplayıp ikiye bölüyorum. Bu da on sekiz bölü ikiden dokuz yapar. Yarı çevre dokuz iken formülde her bir değeri yerine yazıyorum. Alan eşittir kök içerisinde U dokuz çarpı U'dan A çıktı, yani dokuzdan altı çıktı çarpı U eksi B dokuzdan yedi çıktı çarpı U eksi C dokuzdan beş çıktı. Hepsi de karekök içerisinde eşittir. dokuz çarpı dokuzdan altı çıktı üç, dokuzdan yedi çıktı iki, dokuzdan beş çıktı dört. Dikkat! dokuz ile dördü çarparsam otuz altı. otuz altı kök dışına altı olarak çıkar. Kökün içinde üç kere iki altı kalır. İşte bu üçgenin alanı altı kök altı birim kare oluyormuş. Sadece ve sadece kenar uzunluklarını kullanarak üçgenin alanını hesaplayabilirsiniz. Gelelim ikinci duruma. İkinci durum der ki iç teğet çember varsa elinizde iç teğet çember yarıçapını kullanarak siz üçgenin alanını hesaplayabilirsiniz. Örneğin A B C üçgeninin iç teğet çemberinin yarıçapı R olmak üzere U gene yarı çevre, bu üçgenin alanı yarı çevre ile R'nin çarpımına eşit olur. Hemen bir örnek. sekiz, altı ve on kenar uzunluklarına sahip A B C üçgeninde R'nin kaç olduğunu sormuş. Yalnız burada bir eksik var. Biz bu üçgenin nesini bilmiyoruz? Alanını. Alanını bilirsek o zaman R'yi hesaplayabiliriz. O zaman gelin ilk yöntemi kullanarak önce bir alanı bulalım. Bunun için de önce yarı çevreyi hesaplıyorum. sekiz, altı daha on dört, on daha yirmi dört bölü ikiden on iki.
Yarı çevreyi buldum. Şimdi alanı hesaplıyorum. Kök içinde U on iki çarpı on ikiden on çıktı iki, on ikiden altı çıktı altı, on ikiden sekiz çıktı dört. Kök içinde. Dikkat! on iki ile altının çarpımı, pardon iki ile altının çarpımı on iki. on iki ile on ikinin çarpımı yüz kırk dört çarpı dört. yüz kırk dört kök dışına on iki olarak çıkar. dört kök dışına iki olarak çıkar. Buradan bizim üçgenimizin alanı yirmi dört birim kare olur. Peki formül bana diyordu ki üçgenin alanı yarı çevre ile R'nin çarpımına eşit. O zaman alan yirmi dört, yarı çevre on iki çarpı R'ye eşitse yirmi dördü on ikiye bölerim. R buradan iki olur. Anlaştık. İstediğiniz gibi alanı hesaplayabilirsiniz. Yükseklik olmadan da alanı bulabiliyorsunuz. Üçüncü durum. Bu sefer dış teğet çember. Eğer A B C üçgeninin dış teğet çemberinin yarıçapını biliyorsanız, üçgenin alanı bu sefer kenar uzunluklarının çarpımının dış teğet çemberin yarıçapının dört katına bölünmesi ile elde edilir. Dikkat! Kenar uzunluklarını çarpıyorsunuz. Dış teğet çemberin yarıçapının dört katına bölüyorsunuz. Böylece üçgenin alanını elde etmiş olacaksınız. Şimdi bana A B C üçgenini vermiş. dört, sekiz, sekiz. Dış teğet çemberin yarıçapını sormuş. Önce alanı hesaplayacağım. Bunun için de gene yarı çevreye ihtiyacım var. sekiz, sekiz, on altı, dört daha yirmi. Bunun yarısı on yapar. Şimdi üçgenin alanını hesaplıyorum. Kök içinde yarı çevre on. ondan sekiz çıktı iki. ondan sekiz çıktı iki. ondan dört çıktı altı. Bu da kök içinde iki kere iki dört çarpı on ile altıyı çarparsam altmış. altmış demek dört çarpı on beş demek. Parçaladım. Kolay olsun dışarı çıkarmam. Sonrasında dört çarpı dört, dördün karesi dışarıya dört olarak çıkar. dört kök on beş olur bu üçgenin alanı. Peki alan nasıl bulunuyordu? dört kök on beş eşittir. Üçgenin kenarlarının çarpımı dört çarpı sekiz çarpı sekiz bölü dış teğet çemberin yarıçapının dört katı idi. Sadeleştirelim. Bakın bu dörtler sadeleşir.
Sonra sekizi dörde bölerim iki olur. İçler dışlar yaparsam R çarpı kök on beş, iki kere sekiz on altıdır. Her iki tarafı kök on beşe bölersem on altı bölü kök on beş yapar dış teğet çemberin yarıçapı. Eğer bu şıklarda yoksa kök on beş ile genişletirim. on altı kök on beş bölü on beş yapar yarıçapımız. Anlaştık mı? Ve dördüncü durum. Dik üçgende iç teğet çember ile alan bulma. Arkadaşlar A B C bir dik üçgen ve O merkezli iç teğet çember verilmiş. Dikkat! İç teğet çember hipotenüsü M ve N olmak üzere iki parçaya ayırmış. Uzunlukları M ve N olan iki parça oluşmuş. Bu durumda unutmayın, bu üçgenin alanı işte o hipotenüs üzerinde oluşan parçaların çarpımına eşittir. Bu kadar. Örnek, dik üçgeni vermiş. İç teğet çemberi çizmiş. üç ve dört olmak üzere iki parçaya ayırmış. Bu üçgenin alanını soruyorsa işte bu parça uzunluklarını çarpmam yeterli. Cevap on iki birim kare olacaktır. Buraya kadar bir sorun yoksa dediğim gibi bunları çember dairede fazlasıyla ele alacağız. İşimizi kolaylaştıracak. Yükseklik yoksa alan bulmamızı sağlayan formül de işimize yarayacak. Ama bizim alanla ilgili en çok üstünde duracağımız konu belli oranlarda alanı parçalama yöntemleri. Şimdi sırada alan oranları var. Devam ediyoruz. Arkadaşlar geldik alan oranlarına. <clears throat> Bir üçgenin alanını nasıl parçalayacağız? Bunun üzerinde duracağız şimdi. Bunun için en önemli kriterimiz şu. Bir alanı parçalamak istiyorsanız yükseklikleri eşit olan üçgenler bulmaya çalışın. Mesela elimde var A B C üçgeni. Ben bu A B C üçgenini parçalamak istiyorsam bu parçalamayı rastgele yapmayacağım. Mesela şuradan böleyim, buradan böleyim demeyeceğim. Direkt seçeceğim herhangi bir köşeden parçalama yapacağım. Seçin bir köşe. A mı, B mi, C mi? Hangisi? C olsun. Gide gide C köşesini mi buldunuz? Vallahi hani burada çok güzel bir köşe var. A köşesi. A köşesinden parçalamak varken neden C köşesi? Neyse biz C köşesinden parçalayalım. Arkadaşlar C köşesinden karşı kenara bir doğru parçası çiziyorum. Buna da C D doğru parçası diyorum. Dikkat! A D C üçgeninin tabanını A D alırsam yükseklik C'den inilen dikmedir.
D B C üçgeninin tabanını D B alırsam yükseklik gene C denilen dikmedir. Dolayısıyla bu iki üçgenin yükseklikleri birbirine eşit olur. Yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları taban uzunluklarıyla direkt orantılıdır. Yani ben buna X, buna Y dersem A D C üçgeninin alanı X çarpı K, D B C üçgeninin alanı da Y çarpı K olmak zorundadır. Bu durumda gelin şimdi şunlara bir bakalım. A B C üçgenini vermiş. A D doğru parçasını çizmiş. B D altı, D C on bir birimdir demiş. Böyle bir durumda dikkat! A köşesinden karşı kenara bir doğru parçası çizip alanı iki parçaya bölüyorsam taban uzunlukları altı ve on bir olduğu için altının olduğu taraftaki üçgen, yani A B D üçgeninin alanı altının katıdır. A D C üçgeninin alanı da on birin katı olmak zorundadır. Bakın bir tane daha. Gene bir üçgen çizdim. Bu sefer A B C üçgeninde B köşesinden karşıya bir doğru parçası çizdim. Bir baktım kenar uzunlukları dörde altı. Şimdi kenar uzunlukları dörde altı ise alanlar da bunlarla orantılı olacak. Ama bu sayılar sadeleşebilir sayılar. Sadeleşmiş halini düşünerek alanları belirleyeceğim. iki, iki. Her ikisini de ikiye bölersem dördü ikiye böldüm iki, altıyı ikiye böldüm üç. Burada iki kaldığı için ikinin katı, burada üç kaldığı için üçün katı olmak zorundadır üçgenlerin alanları diyebilirim. Hazırsanız şimdi üç tane örnek üzerinde bunları test edeceğiz. Birinci örnek. A B C üçgeninde A D ve D E doğru parçalarını çizmiş. A E'nin iki katı E C'ye, D C'nin üç katı B D'ye eşitmiş. Hemen bunları bir yerleştirelim önce. A E'nin iki katı E C'ye eşitse A E'ye X dediğimde E C iki X olur. D C'nin üç katı B D'ye eşitse D C'ye Y dediğimde B D bunun üç katı üç Y olacaktır. Şimdi üçgeni parçalama sırasına göre ben alanları belirleyeceğim. Dikkat! Önce A köşesinden D'yi çizmiş, A D'yi çizmiş, üçgeni iki parçaya ayırmış. Sonra D köşesinden D E'yi çizmiş, iki parçaya daha ayırmış. Dolayısıyla en son yaptığı parçalama işleminde D E'yi çiziyor ya, ben o taraftan başlamak zorundayım. X'in olduğu tarafın alanına A dersem, iki x'in olduğu tarafın alanı iki A olacaktır.
Sonra büyük üçgene odaklanıyorum. Y'nin olduğu tarafta alan üç A ise üç y'nin olduğu tarafta alan bunun üç katı. üç A çarpı üçten dokuz A olacaktır. Artık her şey hazır. A D E üçgeninin alanı, A D E üçgeninin alanı A bölü A B C üçgeninin alanı dokuz, on, on iki A'yı soruyor bana. Dolayısıyla A'lar sadeleşir. Sonuç bir bölü on iki olur. Parçalama işlemini kenar uzunluklarına bağlı olarak yaptığınızda iş rahatça sonuca bağlanır. İkinci soru. A B C üçgeninde önce A E'yi çizmiş, iki parçaya ayırmış. Sonra E D'yi çizmiş, iki parçaya ayırmış. Alanlar oranını soruyor. Gene aynı şey. Bakın en son E D'yi çizerek parçaladığına göre ikinin olduğu tarafta alana A dersem bunun iki katının olduğu tarafta alan iki A olur. dokuzun olduğu tarafta alan üç A ise üçün olduğu tarafta alan dokuzun üçte biri üç olduğu için üç A'nın da üçte birini alıyorum. A'ya eşittir. Artık her şey hazır. Sorduğu orana bakalım ne istiyor? A D E üçgeninin alanı, A D E üçgeninin alanı yani A bölü A B C üçgeninin alanı iki A, üç A, dört A. İşte A'ları sadeleştirdiğimde istenen oran bir bölü dörde eşittir. Sadece ve sadece yüksekliklerin eşit olması yeterli. Tabanlara göre alanları yazıyorsunuz. Ve üçüncü soru. A D'nin dört katı D C'ye eşitmiş. X, dört X. E B'nin beş katı da E A'ya eşitmiş. Y, beş Y diyorum. Şimdi A D E üçgeninin alanının A B C üçgeninin alanına oranı kaçtır diye soruyor. Ama bu parçalama benim için çok da yeterli değil. Çünkü ben bununla hangi üçgeni kurgulayacağım? Bu kurgulamayı yapabilmem için yüksekliklerin eşit olması şartıyla benim bir parçalamaya daha ihtiyacım var. Burada iki alternatifim var. Ya D noktasını B'ye birleştireceğim ya da E noktasını C'ye birleştireceğim. Hangisini yaparsanız yapın oran değişmeyecek. Soru hep aynı çıkacak. Peki hangisini yapalım? İster E'yi C'ye birleştirin, ister D'yi B'ye. Ben E'yi C'ye birleştiriyorum.
Artık bu iki üçgenin yükseklikleri birbirine eşit. Tabanlar oranı bire dört. Bu yüzden x'in olduğu tarafta alana a dersem dört x'in olduğu tarafta alan dört a olacaktır. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Y beş y. bire beş oran var. beş y'nin olduğu tarafta toplam alan beş a ise, beş y'nin olduğu tarafta alan beş a ise, y'nin olduğu tarafta alan a'ya eşittir. beşte bir. Dolayısıyla artık istediği sorunun cevabını elde edebilirim. A D E üçgeninin alanı, A D E üçgeninin alanı A bölü A B C üçgeninin alanı bir, dört daha beş, bir daha altı A'dır. Ve ben A'ları sadeleştirirsem sonuç bir bölü altı olur. Sadece parçalamaya dikkat etmeniz yeterli. Burada, özellikle burada ben bir ek bilgi vermek istiyorum size. Bu soru için ikinci bir yol. Şimdi aynı soruyu bir daha çizdim. X'e dört x, Y'ye beş y dedim. Arkadaşlar, burada pratik bir çözüm yolundan bahsedeceğim. Parçalama yaptınız, tek tek alanları belirlediniz, sorun yok, uygulayabilirsiniz. Ben bu soru için size vereceğim özellikle sadece şuna dikkat etmenizi istiyorum. Seçeceğiniz üçgenlerin kenarları aynı doğrultuda olmalı, tepe noktaları ortak olmalı ve tepe açıları aynı olmalı. Dikkat! Kenarları aynı doğrultuda olmalı, dolayısıyla açıları ortak, tepe noktaları da aynı nokta olmalı. Buradaki üçgenlerden biri küçük üçgen, biri büyük üçgen. Eğer biraz önce bahsettiğim tepe noktası ortak, kenarları aynı doğrultuda olma durumu ve tepe açısı tabii ki aynı olacak. Bu özelliğe sahip iç içe iki üçgen varsa elinizde, bu üçgenlerin alanları yan kenarların çarpımıyla orantılıdır. Üçgenlerin alanları yan kenarların çarpımlarıyla orantılıdır. Yani x ile beş y'yi çarparsam beş x y, dolayısıyla katsayı beş olduğu için beşin katı olmak zorundadır. Diğer tarafta büyük üçgende kenar uzunlukları beş x ile altı y, dolayısıyla beş x ile altı y'yi çarparsam otuz x y, yani alanı otuzun katı olmak zorundadır. E beş a'yı yazdığıma göre toplamın otuz olması için geriye kaldı yirmi beş a diyebilirsiniz. Böylece küçük üçgenin alanı beş a bölü büyük üçgenin alanı otuz a'dan oran gene bir bölü altı çıkar. Sanki bu biraz daha pratik, biraz daha kolay gibi, öyle değil mi? Bakın pekiştirelim bunu.
Biraz daha karmaşık bir üçgen çiziyorum. A, B, C, D, E, K, L olsun. Kenar uzunlukları üç, bir, beş, bir, dört, iki olarak verilsin. Bunu oran bazında da verebilir, kenar uzunluğu olarak da verebilir. Şimdi ben bu parçaların alanlarını bakın nasıl parçalayacağım, nasıl oluşturacağım. bir ile üçü çarptım üç, demek ki burası üç A. dört ile beşi çarptım yirmi, üç A yazmıştım, kaldı on yedi A. Bakın bir daha söylüyorum. üç ile biri çarptım üç A. dört ile beşi çarptım yirmi, üç A yazdığım için kaldı on yedi A. Şimdi en büyük üçgene geçiyorum. dokuz ile kaç? yedi, değil mi? dokuz ile yediyi çarparsam altmış üç. yirmisini yazdığım için kaldı kırk üç A diyebilirsiniz. Bu da soruyu çözerken işinizi fazlasıyla kolaylaştırmış olur. Değerli arkadaşlarım, alan konusunda bitirdik. Dolayısıyla bir sonraki videoda açıortay, kenarortay konusunu işleyip en son noktada benzerliğe hazır hale geleceğiz. Kendinize çok iyi bakın.